İnsanın bazı şeyleri duyabilmesi için mutlaka o mevzudaki esasları insana duyurmak lazım. İnsanları rehabilite etmek lazım. Derinliğe alıştırmak lazım. Yani yüzmeyi öğretme gibi bir şeydir o. Havada uçmayı öğretme gibi bir şeydir. Yürümeyi öğretme gibi bir şeydir. İnsanlar da o duyguyu geliştiremeyince çok şey okuyabilir, çok şey dinleyebilir fakat onun derinliklerine giremez. Ramazan da öyle gelir üzerinden geçer, Şaban da gelir üzerinden geçer, Recep de gelir üzerinden geçer, onlardan da bir şey anlayamaz. Şimdiye kadar belki elli tane insan kendi zaviyelerinden, kendi ufukları itibariyle neye nasıl inanıyorlarsa mutlaka o ayları teşhir etmiş, açmışlardır yani. Çok şey söylemişlerdir o aylarla, o ayların gecesiyle, gündüzüyle, o aylarda müminin hayatıyla alakalı, hususiyle gecesiyle alakalı çok şeyler söylenmiştir şimdiye kadar. Ama onların insan içine sindirilmesi çok önemlidir. Anlaması çok önemlidir. Ve sonra bazı şeyleri alarak onları duymaya çalışması önemlidir. Yani hakikaten bir gece filan dendiyse şayet kalkıp bir gece yudumlaması lazım. Bir gece varidatını yudumlaması lazım. Bir gecelerde Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmesi lazım. Orada denen şeyleri tadabilsin yani. Ramazan üç ayların içine balıklamasına insanın girmesi lazım. Gerçekten o ayların bir ganimet ayı olduğunu başta takdir etmesi lazım. Ki bir parça o varidatı da duyabilsin, sezebilsin. Bu açıdan sadece süslü bir kısım konular anlatıyor, anlatılıyor gibi insanlara gelir. Hatta bir yönüyle istidadımızın çok üstünde, bizim idrak ufkumuzun çok üstünde çok faik şeyler anlatılıyor. Galiba bunlar lüks gibi şeyler falan diyebilirler yani. Sahip çıkmayınca bir şeye sahip olunamaz. Bir insan kendisini o için içine salmayınca bir yönüyle onu sindiremez içine. Onun ifade ettiği manaları duyamaz, hissedemez yani. Biraz sahip çıkması, az kendisini vermesi lazım. Bu her şeyde böyledir. Yani Kur'an-ı Kerim mükemmel o kelamıyla işte sabahları okuyoruz belli ölçüde. Her ayetinde başlı başına değişik mucizeler var. İnsan söyleyemez bunu. O bir tek ayete bakan bir insanın bile bizim aklımıza gelen şekliyle iman etmemesi insafsızlıktır bu. Temerrüttür diyoruz, inattır diyoruz. Fakat dünya kadar insan Kur'an-ı Kerim de bakıyor şimdiye kadar onlar için hiçbir şey ifade etmedi. Çünkü içinde bir şey vardır mülahazasıyla ona yönelme olmadı.
Bizimkine gelince bizimki taklit yani. Başta ilk mektepteyken daha annelerimiz, babalarımız Allah rıdvanıyla, rızasıyla onları sevindirsin, serfiraz kılsın. Bize öyle telkin etmişler. Biz de o taklidin akıntıları içinde o taklide kürek çekiyoruz. Yani yoksa kendimiz böyle duya duya, hissede ede, keşfede ede o ufka ulaşmış değiliz yani. Hiçbirimiz Kur'an-ı Kerim'i bilmiyoruz. Kur'an'ın derinliğini de bilmiyoruz. Kur'an'ın ne ifade ettiğini de bilmiyoruz. Ama bir kere bize demişler ki bu işte Allah kelamıdır. Bunun içinde şunlar vardır, bunlar vardır. Biz de onu öyle satı olarak öyle kabullenmişiz. Aynen bunun gibi yani bize ait bütün değerler bir kere başta onları değerli kabul ederek öyle bakarak içine girersin. Kur'an-ı Kerim'e öyle bakmadığınız zaman kafanıza takılacak çok şey olur. Açık konuşuyorum burada. Sizi dalalete götürecek çok şey olabilir. Ama bir Allah kelamı olarak benimseyerek içine girdiğiniz zaman, o Kur'an-ı Kerim nüzul keyfiyetine baktığınız zaman, hangi şartlara göre neyi nasıl ifade ediyor, o meseleyi öyle kabullenerek bağrınızı açtığınız zaman içinize o bir yönüyle belki o varidat kaynağı, o menhelül azmül mevlud çok farklı şekilde boşalır. Kendinizi çok farklı şekilde hissedersiniz.
Ben bu gece arkadaşlardan düşünüyordum ki şöyle bir şey isteyelim. Değişik yerlerde mağdur olan bazı arkadaşlarımız var. Bu kadar deseniz bile onlar Allah bildiği için yapacağınız dualar gidip onlara ulaşabilir. Dünyanın değişik yerlerinde gadre uğrayan Müslümanlar var. Ve dünyanın değişik yerlerinde ülkemizde bizim için çevrilen, akla hayale gelmedik entrikalar var. Komplolar var. Makirin var, hadiin var, hainin var, mütecavizin var. Allahümme aleyke bihim, Allahümme şettit şemlehum, Allahümme farık cemehum, Allahümme zıkum küllem mezak, Allahümme ec'al be'sehum beynehum. Bu hainin, makirin, hadiin, mütecavizin için dedim yani. Yoksa diğerleriyle sulh olmaya açık bulunuyoruz. Durup dururken saldırganlık yapanlar. İstiyordum ki arkadaşlarımız bazıları aralarında taksim etsinler. Kur'an'ı okumasını bilenler bölüştürsünler, Fetih Suresini okusunlar. Tabi bu saatten sonra on dokuz defa okuma, çünkü iki saatten fazla sürüyor. on birlere gider ulaşır. Efendim? Evet. Kur'an-ı Kerim'i iyi okuyanlar, ben de okurum, ben de okurum. on dokuz tane baba yiğit varsa onlar usulünce on dokuz defa Fetih Suresini okusunlar. Onu okuyamayacaklar. Bizim gibi ümmiler varsa onlar da Nasır Suresini okusun, Allah'tan nusret istesinler.
Ne kadar kalıyorsa böyle bin tane Nasır suresi okunsa, Allah'tan bize fütuhat ihsan etmesi istense. Evet. Bilmem onun dışında kalan arkadaşlar götürseler evlerinde de okusalar, burada okudukları gibi yarın da devam etseler. Biz arkadaşlarla aramızda okuyoruz da dört bin dört yüz kırk dört defa salat tefrici okusan, okusunlar. Bir de öyle bir taksim yapılsa bu mübarek gece regaibi böyle bir rağbetle ona ona karşı böyle bir rağbetle değerlendirsek inşallah Teala. Hacet namazı kılsak, dua etsek, Allah benliğimize takılmaktan, gururdan, kibirden bizi muhafaza buyursun. İddiasız, beklentisiz, nefer olma mülazasıyla ebedlere kadar Kur'an-ı Kerim'e hizmette daim kılsın. İsteklerinde, dileklerinde bulunalım inşallah Teala. Yani istiyordum bunu diyeyim demiş kabul ediyorsanız yaparsınız bunu.